Evet, Türkiye'de kahve ne durumda? Aslında Türkiye'de kahve kalbimizin içinde. Gerçekten bizim uzun yıllar, 400 senedir Türklerin Osmanlı'nın içinde olan bir şey ve dünyaya yayılma sebeplerinden bir tanesi. Çok rolümüz var kahvenin dünyaya yayılması ile ilgili. Ama son geldiğimiz son 15-20 yıla baktığımız zaman dünyadaki en az hemen hemen kahve tüketiminin olduğu bölgedeyiz. Evet, son 15 yıldır çok farkındalık başladı. Değişik kahve türleri Türkiye'nin içerisinde şu anda. Sadece Türk kahvesi demiyoruz. Tüm kahvelerin alışkanlıkları çok farklı bir hale gelmeye başladı. Önümüzdeki 3-5 senenin içerisinde de inanıyorum ki özellikle third wave, yani kahve farkındalıklarıyla birlikte inanılmaz derecede artacaktır Türkiye'de. Ama biz Osmanlı'dan beri torunları olarak kahveyi çok seven, aslında çok kahve tüketen bir ırkız.